Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını yirmi dokuz Ekim beş Kasım haftası kahve falına göre neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, aşk, para hepsi sizi bulsun. Güzellikler sizi bulsun aslında. Hayrınıza olan tabii ki, hep bu lafı söylüyorum. Gerçekten hayır da bu işte önemli biliyorsunuz. Şöyle... Şimdi hep böyle arkadan arkadan konuşuyorum bazen. Hayır hayır olsun olsun <laughs> dedikleriniz de vardır herhalde diye düşünüyorum. İlginç bir görsel var burada. Bakar mısınız? Nerelere nerelere atlıyorsunuz? Hani elinizde bir iş var ama arkanızdan bir iş, o kafanızın üstünde bir iş, böyle eller kollar dolu. Aslında bu hafta şöyle diyeceğim. Şurada gördüğünüz ikinci görsel iş ve para konularında bir çekişmeyi bize gösteriyor. Bakın karşılıklı iki kişi. Sol taraftaki sizsiniz. Genelde fallarda ilk gördüğümüz kişi biz oluruz. Karşımızda bir kişi, karşımıza çıkmış bir kişi olarak görünüyor. Şimdi burada ben koç etkisi ararım tabii ki ekstradan olarak da. Koç etkisi kimin üzerinde var derseniz burada bu, bu, bu kişide, yani bu görselde daha çok koç etkisi var. Şimdi buraya geldiğim zaman aslında bunun bağlantısı şurada. Biraz da anlatıyorum, belki kızanlarınız olacak ama e, çünkü burada ciddi bir şey var. <laughs> Onu çözmemiz gerekiyor. Bir süredir hanenizde de konuşup, yani aile hayatınızda ya da bulunduğunuz evde de konuştuğunuz bir haber beklediğiniz bir mevzu var. Ve bu mevzu aslında pazartesi günü aktive olmuş görsellerinde çıkıyor. Yani şöyle diyorsunuz sanki, pazar gününden bu haber gelirse ben bugün bunu yaparım der gibi bir aslında pazartesiye giriyorsunuz. Bir şeyleri farkındasınız ve bu farkında olduğunuz konuyla alakalı elin kolun dolu. Şimdi bu eliniz kolunuz dolu fakat biraz havadasınız. Bu haber, bu konu, bu kişi her neyse pazartesi günü önünüze düşüyor arkadaşlar. Ama burada siz sıkıntılısınız da, içinizde mi bir sıkıntı var, konuyla ilgili bir sıkıntı var. Yani bir sıkıntının aslında çözülmesi için emek verdiğiniz bir pazartesi görünüyor. Dikkat ederseniz ayaklar yok. Fallarda ayakların olmaması ne demek? Yere basmadınız, aslında kararsız kaldınız. Öyle mi olsun böyle mi olsun dediğiniz bir konuyu da ifade ediyor. Burada kararsız kaldığınız bir konuyla alakalı önünüze çıkmış bir kişi engeliyle uğraşacağınız görselleri var. Belki de alacağınız haberle alakalı bir kişiyle devamlı görüşmeler, konuşmalar yapacaksınız ama bu görüşme ve konuşmalarda bakın gene göstereceğim, göstermezsem olmaz. Şurada bakın görüyor musunuz, bir evrak var. Bu evrak sanki bir yerden çıkacak, sizin elinize düştü düşecek, düştü düşecek. Fakat buradaki karşıdaki kimse buna engel koyuyor. Sanki evrağı böyle eliyle uzatıyor, gösteriyor, geride çekiyor görselleri var. Bir kişiyle Evraksal konularda, işiniz, parasal konularla alakalı bir çekişme yaşayacağınız görselleri var. Ve burada aslında pazartesi, salı bu konularla ilgili biraz gergin olabilirsiniz. Bir de böyle bir gerginlik durumunuz söz konusu olabilir. Neden derseniz o kadar takılmış ve inat etmişsiniz ki bu mevzuyla alakalı. Sanki önünüze böyle saçlarınız gelmiş de ne çıkarsa çıksın önüme gözüm görmüyor der gibi çıkıyorsunuz. Mevzunun üstü temiz arkadaşlar. Sadece yaşayacağınız konuyla alakalı mevzularda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu da karşınıza çıkan kişilerin engelleriyle karşılaşma anlamına geliyor. Ve pazartesi, salı gününüz bu konularla alakalı biraz askıda ve gergin olabilir dedik. Bu cepte. Çarşamba günü ne var? Çarşamba günü aslında artık burada yapılan görüşmeler, konuşmalarda bir temizliğe çıkış var. Fakat şuradaki alttaki görsellerimiz sırtınıza bir yük aldınız, bir sorumluluk aldığınızı da gösteriyor bana. Yani aslında burada yapacağınız konuşmalarda çok istediğiniz, çok direttiğiniz ama bir sorumluluk da almak zorunda kaldığınız ya da yarım kalan bir mevzuyu da sırtınızda taşımak durumunda olacağınızı gösteriyor. Ve bu çarşamba günü sanki böyle tek başınıza, bakın şurada durmuş, pazartesi salı neler yaşandı böyle ya der görsellerinde çıkıyorsunuz. Geçmişe bakar görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu da yapacağınız ya da yaptığınız şeylerde aslında çok hızlı davranmamanız gerektiğini, belki bir şeylerin eksikliğini çarşamba günü e, farkına varacağınızı ve durup düşüneceğinizi gösteriyor. Biraz daha sakin tavırlarla ya da sakin bir süreç içerisinde bu konuları organize etmeniz gerekir falımıza göre. Çünkü çarşamba günü ortada bir yolun başında, aslında bir başlangıcın başında ama biraz düşünceli de görüyorum sizi ve bu döngü aslında hafta sonuna doğru da gidecek. Şimdi siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu soruyu sormak istiyorum. Şöyle bir düşünün. İşiniz parasal, maddi kaynaklarla alakalı ne yapıyorsunuz? Ve bu hafta aslında kiminle çekişeceğinizi çok iyi farkındasınız. Bu çekişmeyle alakalı gözünüz biraz kara. Önünüze bir peçe koymuşsunuz. Aslında görmeniz gerekenleri görmeyebilirsiniz. Ve bu görmediklerinizden dolayı da sonrasında acaba ben doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye düşüneceğiniz bir çarşamba, perşembe olabilir görünüyor falımıza göre. Ve bu çarşamba, perşembeden sonra da ki cuma rahat görünüyor. Bir diğer konuya geliyoruz. Bakın bir tane yelken, yelkenli. Uzaklardan gelecek bir haber gene direkt görsellerinde çıkıyor. Sırtınızı buna dayamışsınız. Bir haberim geldi, bir konum çözüldü, bir rahatlamam var. Ayaklarınız niye birbirine dolanıyor? Hala daha bir kararsızlık var. İş ya da para konularıyla alakalı bir kararsızlık, bir kişiyle ufak tefek tartışmalarla çözmeye çalışacağınız ama ayaklarınız çok birbirine dolanmış, çok da çözeceğinizi düşünmüyorum. Biraz kalp kırıklığı da yaşayabileceğiniz görselleri var. Bu da cumartesiye kadar bu konuların takibinde yaşanacak bir mevzu olarak görünüyor.
Şimdi bu benim falınıza göre gördüklerimdi. Ama genelleme yapacak olursak, belki çoğunuzun hayatında bunlar denk gelmeyebilir ama bir genelleme yapacak olursam pazartesi salıya dikkat edin arkadaşlar. Gözün açık olması lazım. Önünüze inmiş bir peçe, görmek istemediğiniz şeyleri belki görmek istemediğiniz konular önünüze gelecek ama bunlarla yüzleşmek durumundasınız. Pazartesi salı sıkıntılı, çarşamba, perşembe, cuma keyifli. E, cumartesi günü yalnız geri çekildiğiniz zaman zorla önünüze konmuş bir mevzuyla alakalı biraz mücadele etmeniz gerekecek. Burada, bu hafta aslında güzel haberler var. İş teklifi alma ihtimaliniz de özellikle çarşamba, perşembe, cuma için aktif görünüyor. Fakat işinizle alakalı bir karışıklık, cumartesi günü kararsızlık ya da ayaklarınıza dolanma ihtimaliyle önünüze gelebilir. Burada üst akıldan, yani sizden yaşça büyük olabilir, bilgi dağarcığı yüksek olan bir kişiden de bu konularla alakalı bilgi alacağınız ya da fikir alışverişinde bulunacağınız görselleri var. Bana kalsa derdim ki bu haftam nasıl geçecek şöyle böyle. <laughs> Şu pazartesi, cumartesi nedir arkadaşlar? Yani oradaki bir karışıklık sizi böyle ne yapsam ne etseme zorlayabilir. İlişkiler bu hafta gayet güzel diyebilirim. Yalnız e, burada gene bir fevrilik durumu var. Şimdi pazartesi günü e, denge var aslında ilişkilerde. Yan yana sanki gelmişsiniz. Düşündüğünüz, fikirsel olarak uyuştuğunuz bir hafta. Ya da şöyle diyelim, ilişkiler diye değerlendirmeyelim. Hanenizde ya da sevdiğiniz insanla, çevrenizde bulunan insanlarla ilişkide bir denge görseli var. Bir birliktelikte hani böyle fikirlerin uyduğu ya da düşüncelerin uyduğu ya da yapılanların uyduğu bir döngü var. Burada sakinliğinizi koruyabilirsiniz aslında. Burada sakin görsellerde çıkıyorsunuz çünkü. Fakat karşınızdaki kişi biraz alttan alta bir konuyla kaynıyormuş gibi bir görsel var. Ve burada içte içte tutuyor da sanki, bakın şurada şu altınızda kalan kişi. Sonrasında bakın pazartesi, salı, çarşı, çarşamba günü bir baş kaldırma görseli var. Yani e, bu yanınızdaki kişinin bir şeye kızgınlığı ya da bir mevzuyla alakalı kafasına takılan bir konu olacak ve bu takılmış olan konu aslında çarşamba günü diye ortaya çıkıyor. Burada ilginç olan şey aniden bir kişinin fikirleriyle alakalı tartıştığınız bir görsel. Arkanızda bırakmaya çalışacaksınız ama yani sanki şey diyorsunuz, hiç sana takılamam, seninle uğraşamam değil öyle arkadaşlar. Perşembe günü karşınıza geçmiş çatır çatır sizinle bu konuyla alakalı tartışmak isteyen bir kişiyle muhatap olmak durumunda kalacaksınız. Dediğim gibi eşiniz olur, çocuğunuz olur, arkadaşınız olur, anneniz olur, babanız olur ama bu kişiyle bu konuda ne kadar geride dursanız da tartışmak zorunda olacağınız görselleri var. Ve burada aslında hafta sonu da oraya akıtıyor bizi. Hafta sonu sanki evden kaçmak isteyeceksiniz. Hani hanenizden uzaklaşma, yeter artık ya, tam bir koç görseli var zaten. Yeter artık ya, durmam der gibi olduğunuz yerde duramadınız. Kafanıza taktığınız konuların hepsini arkada bırakarak önünüzde böyle bir nefes alacağınız alana kendinizi at- atacağınızı düşünüyorum. Temiz ama kafadaki fikirler biraz sıkıntı yaratabilir. Ondan dolayı bir kaçış görseli var çünkü haneden ve hane konularından da diyebilirim. Peki burada neler var? <clears throat> Oh, burası güzel. Zaten dediğim gibi hane konularında önünüze çıksa da bir şekilde onları alt ederek yolunuza sakin bir şekilde devam edeceksiniz. Ufak tefek atışmalar bakın burada da aynı şekilde görünüyor. Karşılıklı ağız dalaşı olabilir. Karşı taraf size bir e, süre verebilir. Bakın burada yine bir süre işareti var. Bir konuşmanın ötelenmesi görseli var. Fakat tekrardan konuşulduğunda aslında e, bir kişinin üzgün, bir kişinin de arkasına bakmadan gittiği görsellerini buradan da aslında teyit alabiliyoruz. Eğer bu hafta ilişkinizle alakalı bir niyet dileğiniz varsa burada da olumlu görseller var. Hani şu olmazsa şu olur dediğiniz bir mevzuda özellikle olumlu görselleriniz de çıkmış. Şimdi iş ve para konularında bakın dikkat edin. Burada düşen bir kişi var. Bu e, mecbur burç sahibi oluyor. Şimdi buradaki bu düşüşle alakalı yapılan konuşmalar özellikle pazartesi, salı parasal konular, bakın burada bir balığınız var. Elime attım atacağım, yaptım yapacağım dediğiniz şeyin çevresinde çok insan dönüyor. Burada bir kargaşa yaşanabilir. Sonrasında verdiğiniz kararlardan pişman olabilirsiniz. Tartışmaya bağlı kaçış durumu olabilir. Bu hafta bana kalırsa bireysel bir fal baksaydım derdim ki para konularına dikkat et. Çevrendeki insanlara söz verme. Çevrendeki insanlarla konuşurken dikkat et. Altında yatan ne? Hani burada bir ketenpere durumu olabilir diye bir uyarıda bulunurdum aslında. Bundan sebep bu hafta bence Ee, önemli olan mevzularınız daha çok maddi kaynaklarınız, yani paranız, işiniz, parasal geliriniz, bunlarla alakalı konularda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Dediğim gibi burcunuza ve falınıza göre. Evet sevgili dostlar, bu haftaki falınızı aslında bu şekilde yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey yolunuza düşsün, yolunuzu aydınlatsın. Güzel, keyifli bir hafta geçirin inşallah. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tabii ki çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.